Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün otuz Haziran iki bin yirmi dört Pazar günü haftalık market analizi videosu ile karşınızdayım. Ee, bu videoları her hafta çekmeye çalışacağım ama kesin olarak da bir söz veremiyorum. Müsait oldukça çekip marketi hızlıca analiz edip o hafta için beklentilerimi sizlerle paylaşıp, e, bu şekilde meydana getireceğim videolar olacak. Hızlıca başlayalım. Şimdi ilk olarak Nasdaq'la başlamak istiyorum. Şimdi yakın analize geçmeden önce şu şekilde haftalık grafiği açtığımızda şu hareketten sonra şöyle bakın etiketlemeler yaptım. Bunu sayımı siz de kendi grafiklerinizde kontrol edebilirsiniz. Yani bana göre bu şekilde bir hareket olabilir şu anda. O yüzden böyle etiketledim. on Ekim iki bin yirmi ikiden itibaren makro sayımda üçüncü dalganın beşinci dalgası içerisindeyiz. Potansiyel olarak. Şuradan şuraya beşinci dalganın birinci dalgası. Şuradan şuraya beşin ikisi bitmiş. beşin üçü başlamış. Yani şu hareket komple beşin üçü. Şu aralığa beşinci dalganın üçüncü dalgasının birinci dalgası dedim. Şuraya kadar iki dedim. Şimdi biraz daha yakınlara düşelim. Bu bağlamda baktığımızda şu hareket, şuraya etiketlemedim ama saymadım daha doğrusu burayı. Burada bir genişleyen düzeltme de olabilir. Klasik zikzak da olabilir. Sadece şurada ikinin bittiğini varsayıyorum. üçün burada başladığını varsaydım. Yani bu durumda makro sayımda beşinci dalganın üçüncü dalgasının üçüncü dalgasının birinci dalgasının burası. Bu bağlamda şuradan ikinci dalgayı başlattım. Günlükten dört saate düşüyorum. Nasıl düştüğümün mantığını gösterdikten sonra şimdi şurada bakın bir hareket görüyoruz. Bu bir olağan yatsıya benziyor arkadaşlar. Bakın şöyle etiketlersek. Şu şekilde bir hareket gelebilir. Dönüş yeri gayet uygun. Bu hızlandırılmış Elliott Dalga Teorisi kursunda olağan yatsılarda B dalgası nasıl ve nereden dönüyordu? Hızlıca bakalım. Bakın bu şekilde bir dönüş bekliyorduk. Şurada tamamlanan bir itki var. Sonrasında A, B ve C. B'nin döndüğü yer neresiydi? A dalgasının yüzde yetmiş sekiz nokta altısıyla yüzde yüzü arasıydı. Şimdi tekrardan Nasdaq'a bakalım. Ben bu hafta bu bölgenin alınmasını bekliyorum. üç Temmuz'a kadar. Yani beş Temmuz'da olur tabii. Süreye çok takılmayın. Şöyle bir hareket bekliyorum kısaca bu hafta. Zaten işaretlemişim C dalgasının dönüş alanı diye. Büyük resme baktığımızda da şuradan dalgayı başlattığınız arkadaşlar yüzde yirmi üç nokta altısıyla bu bölgenin kesiştiğini görüyoruz. Böyle kümelenmelerin tepki bölgeleri olduğundan bahsetmiştik. Şimdi bu trend çok bullish bir trendse ihtimaller üzerinden konuşalım. Şu hareket direkt ikinci dalga olabilir ve buradan üçüncü dalga başlayabilir. Bu birinci senaryo.
Veya karmaşık düzeltmeleri işlemiştik beraber. Şu şekilde bir W dalgasından sonra şöyle bir X gelebilir. Ve sonrasında bir düzeltme daha yapabilir. Bu neydi arkadaşlar hatırlarsınız. İkili komboydu. Flat, zigzag ve zigzag olabilir. Flat, zigzag, üçgen olabilir burası. Yani şöyle dersek şöyle bir üç başlayabilir. Tüm ihtimalleri yazmayacağım buraya ama kısaca şundan bahsedelim. Burada çok fazla ihtimal var. Şu ikinci dalga için. Yani o yüzden bu buraya geldikten sonra direkt üç başladı veya şuraya geldikten sonra ikili combo yapacak. İkili combo bitince üç başlayacak. Yani bunların hiçbirisini önceden söylemek net bir tahmin vermeyecek bize. Burada yapabileceğimiz en doğru şey, eğer düzeltme dalgası trade ediyorsak arkadaşlar, anlık mevcut resimde o haftaki yönü tahmin etmeye çalışmak. Bu epey elinizi güçlendirecek bir şeydir. Mesela bu hafta bunu tahmin ettik diyelim. Burası geldi. Şimdi buradan bir yükseliş bekliyoruz. Ne olabilir? Bir üçüncü dalga başlayabilir. Veya demin dediğim gibi W'dan sonra bir X olabilir. Buralarda kalabilir. Bilemiyoruz ne olduğunu. Ama tek bildiğimiz şu. Bu fiyat buralardan bir tepki alacak ve en azından mantıken şuraya kadar bir yükselecek. Yani sizin Temmuz'un ikinci haftasında on dokuz bin üç yüzlerden on dokuz bin yedi yüzlere doğru bir yükseliş beklentiniz olabilir. O hafta long yönlü işlem bakabilirsiniz. Yani Elliott açıkçası haftalık ve günlük yönü tahmin etmemizde bize bu şekilde yarıyor. Ha, bu arada hani şöyle bir trend başlangıcında böyle bir hareket yakalarsanız itkide, özellikle bunun retestine girip şunu bir itki olarak değerlendirirseniz şuraya kadar tutabilirsiniz bunu. Yani yaklaşık iki aylık bir swing işlem var burada. Giriş yeri burası on yedi bin dört yüzler. Çıkış yeri, yani burada çıkamazsınız tabii de, stop taşıyarak taşısanız mesela bunu, şurada stop olmuş bakın. Şuraya aldınız stopu. Şu hareketi gördünüz, buraya aldınız. Sonra buraya aldınız. Şurada, burada stop olmuşsunuz. Yani şurada bir çıkış var. Şu retest'i alsanız hemen hemen güzel iki binlik bir hareket var burada. Yani trendleri bu şekilde stop takip ederek taşıyabilirsiniz. Mümkün. Ama genel olarak haftalık yönü belirlerken böyle kullanmanız faydanıza olabilir. Yani bu haftaki beklenti bu yönde. Şimdi biz bunu nasıl değerlendirebiliriz? Öncelikle pazartesi günü işlem almanızı pek önermiyorum. Yani Monday Range'in oluşması lazım. Burada bu arada Elliott'ta yönü bulduk. Şimdi trade yapmak için price action'ı kullanacağız. Şimdi zaten haftalık mumu veya herhangi bir zaman dilimini önemli değil incelediğimizde düşüş bekliyoruz ama açıldı ya mum buradan. Böyle down diye düşmüyor.
Şimdi hatırlarsanız bu şekilde Power of Three dediğimiz bir konsept vardı arkadaşlar. Fiyatın akümüle olduğu bir evre, sonrasında bir manipülasyon evresi, sonrasında da expansion yani genişleme evresi. Bu bearish bir Power of Three bu arada. Bunun bullish'i de bunun tam tersi. Akümülasyon burada başlıyor. Manipülasyon evresi aşağı doğru bir hareket, sonrasında expansion yukarı doğru bir hareket. Şimdi bu hareket her mumun içinde görülebiliyor genelde. Haftalık mum için konuşacak olursak, pazartesi günü neden hareketi beklemenize fayda var dediğimde haftalık açılış diyelim ki buradan oldu. Bu bu arada hep oluyor diye bir şey yok ama fiyat bunu yapmayı tercih ediyor sıklıkla. O yüzden ben genelde pazartesi günleri pek trade yapmıyorum. Ee, pazartesi range'in yani Monday range dediğimiz range'in oluşmasını bekliyorum. Şimdi tekrar döndüğümüzde şurayı bir pazartesi gibi kabul edin. Çift yönlü hareketler görüyoruz arkadaşlar. Sonrasında salı günü başlıyor veya pazartesi gününün sonları olabilir bu. New York açılışı sonrası işte saat beş altı sonrası bizim Türkiye saatiyle yukarı yönlü bir hareket görüyoruz. Şurası manipülasyon evresi. Buradaki yatay harekette short işlem alıp stopları buraya koyanların stoplarının alındığı bölge arkadaşlar. Sonrasında haftalık hareket başlıyor. Mesela şuraya bir çarşamba günü diyelim. Perşembe yatay bir gün olsun. Şu da şöyle bir cuma günü olabilir. Yani hafta burada açıldı bakın. Pazartesi yatay bir hareket. Sonlara doğru yukarı bir manipülasyon. Sonrasında aşağı doğru bir düşüş ve haftalık hareketin tamamlanması gibi bir senaryo yaşanabilir. Şimdi bu bağlamda şu haftalık mum aslında yukarıda gösterdiğimiz hareket olmaya meyilli. Şimdi bunu günlük trade'lerimizde nasıl kullanabiliriz? Ee, güncel saatte benim takip ettiğim aralık gece üç ile sabah dokuz arası oluşan bir range aralığı vardır fiyatın. Genelde yatay olur bu. Bu range'e biz Asya range'i, Asian range diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu range'in bir high noktası oluyor. Şurası Asian high. Ve bir low noktası oluyor. Burası da Asian low diyelim. Şurası da gece üç burası olsun. Sabah dokuzda burası olsun. Şimdi o gün biz short işlem bakıyorsak. Şuna biraz yaklaşayım. Şurası sabah dokuz diyelim mesela. Bu Asian range'in genelde high seviyesinin alınmasını bekliyoruz. Sonrasında fiyat buranın içine döndüğünde şuraya bir retest sonrası düşüş. Şimdi burada şu şekilde bir işlem bakabiliyoruz arkadaşlar. Yani short bias'a karar verdiğinizde böyle short yapılar bakabilirsiniz. Şurada bakın ikinci bir işlem daha var. Yani bunu birazcık şöyle bunun direkt düşmediğini varsayarsak şurada bakın bir Quasimodo yapısı mevcut. Son fiyat high'ını yaptıran low seviyesi altında kapanış yaptıktan sonra şöyle bir retest. Yani buna Libra diyebilirsiniz. Hatta şurada kalırsa Obo diyebilirsiniz. Stopunuz burası oluyor. Günlük high seviyesinin burada yapıldığını varsayıyorsunuz.
T P'niz T P bir ilk likidite alanı olan Asyolov olabilir. Sonrasında bu işlemi siz haftalık aldıysanız ve taşımayı düşünüyorsanız şu şekilde hareketler bulmanız bile mümkün. Yani salı günkü, pazartesi salıya bağlayan gece oluşan Asian Range'in e, high seviyesi alındıktan sonra şöyle bir deviyasyon hareketiyle bunu bulursanız, bu hızlandırılmış Price Action videosunda var bunun bir örneği. Bu şekilde uzun ararlı güzel setuplar bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu detaylardan da bahsettikten sonra kısaca Nasdaq'ta ben bu hafta böyle bir hareket bekliyorum. Burada shortları kapattıktan sonra buradaki yapıyı izlemeye geçip, yani dediğim gibi düzeltme de olsa bu şuraya kadar, üçüncü dalgada olsa zaten en azından buraya kadar bir yükseliş olacağı için sonraki haftada long bias'tayım. Yani sadece şöyle bir potansiyel sayım görerek ben önümüzdeki iki hafta fiyatın ne yöne bir hareket yapacağını, benim o hafta içindeki günlerde aldığım day trade'lerin ne yönde olacağını bu şekilde kestirebilmiş oluyorum. Buralardan bir swing işlem genelde bakmam. Alırsam da çok düşük lot bırakırım stopunu buraya yazıp. Hani neden? Çünkü biliyorsunuz bu ikinci dalga şuralara kadar gelebiliyor. Ciddi bir düşüş var bakın burada. Eğer buraya gelmeye karar verirse. Hatta yani şuralara kadar bile gelebiliyor. O yüzden düzeltmelerde çok swing işlem almayı tercih etmiyorum ama şuralardan bir üç dört lot yakalarsam stop burası olacak şekilde bir kısmını en azından buralara kadar tutmaya çalışacağım açıkçası. Şimdi arada korelasyon olduğu için U S beş yüze bakalım. Geçtiğimiz hafta bakın şurada yeni bir high seviyesinin yapıldığını görüyoruz. Şimdi Nasdaq'ta yeni bir high yok ama burada var. Bu, bu paritenin daha güçlü olduğunun bir göstergesi, şu uyumsuzluk. O yüzden şimdi düşüş trendi var ya, ben short yönlü alacağım işlemleri buradan alacağım. Buradan değil. Ama şu görüntüde ben long bakacak olsaydım longları buradan alacaktım. Çünkü bakın burada yeni bir high yapılıyor. Burada yapılamıyor. Bu zaten S M T divergence olarak da geçiyor. Bir I C T konseptidir, çoğunuz biliyorsunuzdur. Korelasyon şeklinde, yani korelasyon hareket eden pariteler arasındaki uyumsuzluklarda. Şimdi bu yeni bir high yapıyorsa ve bu yapamıyorsa bu parite daha güçlü demektir. Aynı şekilde tam tersinde de. Mesela Nasdaq yeni bir low yapıyor ama burası yapmıyor diyelim. O zaman Nasdaq daha güçsüz. Shortlarken ona bakacağız gibi düşünebilirsiniz. Burada da böyle bir sayım yapmışım arkadaşlar. Zaten benzer korele olan pariteler dediğim gibi. Şöyle bir beş gelmiş. Yani burada bir ne var? Şu seviye burayı aldığı için bu bir genişleyen flat ihtimali var burada. Neydi genişleyen flat? Hızlıca bakacak olursak. Genişleyen flat buydu arkadaşlar. Genelde idealde buradan dönmesini bekliyorduk ama şuranın alınıp kısa bir deviyasyon olarak düştüğü de oluyor açıkçası paritelerde. Yani bunu da sıklıkla görüyoruz. O yüzden deminki harekete B dalgası dersek C dalgası için şu şekilde bir dönüş bekliyoruz. A dalgasının yüzde iki yüzü ile yüzde iki yüz altmış bir arasında. Bu bağlamda tekrardan grafiğe bakacak olursak.
Bakın şu A dalgasını işaretlersek yüzde iki yüz ile iki yüz altmış biri şu bölge oluyor. Burası aynı zamanda şu büyük range'de de yüzde yirmi üç bölgesi. Yine bakın bir clustering yani kümelenme var. yüzde otuz sekiz arası şu bölge. Burada bir eski A T H seviyesi var. Yani şuradan fiyatın yukarı yönlü tepki alması yüksek ihtimal görünüyor. Şöyle bir hareket gelirse ve dediğim gibi bu parite daha güçlü olduğu için hani buradan long yönlü düşüneceğim ya ben. Onu söylemiştim yukarı doğru. Muhtemelen ben long'u bu pariteden alacağım. Sonrasında eğer düzeltme devam edecekse böyle bir hareket, eğer üçüncü dalga başlayacaksa şöyle bir hareket gelebilir. Şimdi son olarak Bitcoin'e bir bakalım. Bitcoin ne yapmış? Bu Bitcoin analiz videosu atmıştım arkadaşlar bir hafta kadar önce. Şimdi o videodaki seviyeye bir bakalım. Bakın altmış üç bin altı yüzmüş ben bu videoyu attığımda. Şu şekilde bir C dalgası, son Z'nin nihai dalgası. Sonrasında A T H beklediğimi söylemişim. Şöyle bir ok yönüyle görebiliriz. Fiyat ne yapmış ona bakalım. Yine bakın genişleyen flatlerde demin görmüştük ya bu U S beş yüzde. Burada da güzel bir örneği var. C dalgasının dönüş alanı. Tekrardan bir hatırlayalım slide üzerinden. Ne yapıyordu C dalgası? A dalgasının yüzde iki yüz ile yüzde iki yüz altmış bir arasından dönüyordu. Bakın şu A dalgası şuraya kadar. Şurası yüzde iki yüzü, şurası iki yüz altmış biri. Tam oradan dönmüş. Ben deminki videoyu attığımda altmış üç bin altı yüzler. Şurada falan da o fiyat. Beklediğimden bir tık derin olmuş bu arada. Ben şuraya bekliyordum. altmış bin altı yüzlere, sekiz yüzlere. Fiyat elli sekiz bin dört yüzlere ama şu bölgeye saygı duydu. Bakın geçmedi. R S I'ye baktığımızda yükselişi destekleyen bir R S I var. Yani şu hareket beklentim devam ediyor. Şuralardan düşüşü tutturduk zaten. Yani bu sadece Elliott sayımıyla yapılıyor. O yüzden üstüne durarak anlatıyorum. Diğer paritelerle, yani demin baktığımız Nasdaq ve U S beş yüzde Bitcoin korelasyonla hareket eder arkadaşlar. Pozitif korelasyonla. Son zamanlarda bu birazcık bozulmuş olsa da gerçi. Normalde korelasyonu dikkate aldığımız için Nasdaq ve U S beş yüz yükseldikçe Bitcoin'in de yükselmesini bekliyoruz. Şimdi bu bağlamda şunda ve şunda demin anlattığımız gibi bir düzeltme hareketi beklediğimiz için bunların düzeltme hareketi tamamlanana kadar Bitcoin burada birazcık daha şöyle takılabilir yatayda. Zaten bir bezdirme gerekiyor. İnancın kaybolması gerekiyor. Eğer bu cidden A T H gelecekse yani şuradan tek de A T H'ı vermeyecekler. Şurada bir zaman geçirecek bu fiyat. Bu senaryoda. Akabinde şöyle bir hareket yapabilir. Yani dediğim gibi korelasyon bozulduğu için bunu çok da dikkate alamıyorum. Yani bu direkt de yükselebilir buradan ama kısaca beklentim yükseliş yönü devam ediyor bu paritede. Şu low'un altına inmesini beklemiyorum.
O şekilde ifade edebilirim. Yani şu seviyenin elli sekiz bin yüz on altı oluyor. Geçilmesini beklemiyorum. Şurayı alabilir ama bunu da pek sanmıyorum. Yani bence burada bir süre vakit geçirdikten sonra Bitcoin'den yeni bir A T H görüyor olabiliriz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olur. Dediğim gibi bu videoları her hafta çekmeye çalışacağım ama söz de veremiyorum. Uygun oldukça, vakit buldukça çekeceğim. Detaylı analiz videoları oluyor çünkü. Videonun altında görmek istediğiniz diğer pariteleri de yazarsanız videolarda onlara da yer vermeye çalışacağım. Umarım faydanız olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.